C H P gençliği seksen bir ilde alanlardaydı. Gündemlerinde ise MESEM uygulaması vardı. Çocukların ucuz iş gücü olarak görüldüğünü ve sömürüldüğünü söyleyen C H P İl Gençlik Kolları Başkanı Oğuzhan Demir, bu sistem yüzünden yüz binlerce çocuğun okullardan koparıldığına dikkat çekti. Okulda olması gereken çocuklar atölyelerde iş cinayetlerine kurban gidiyor ifadelerinde bulundu ve dikkat çeken de bir pankart açtılar. Çocuklar uyurken susulur, ölürken değil.
Bugün sesi kısılanlara ses olmak için, sözü yarıda kesilenleri bıraktıkları yerden sözlerini sürdürebilmek için ülkemizin dört bir yanında meydanlardayız. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi gençliği olarak bu ülkenin vicdanlı evlatlarıyız. Zalimliğe susamayız, sömürüye susamayız. Çünkü biliyoruz ki çocuklar ölürken değil, uyurken susulur.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Gençlik Kolları, seksen bir ilde eş zamanlı olarak Mesleki Eğitim Merkezi programına tepki göstermek ve MESEM'i protesto ettiği için tutuklanan Türkiye İşçi Partisi üyesi on yedi öğrenciye destek vermek amacıyla İsmet İnönü Caddesi'nde bir alışveriş merkezi önünde bir araya geldi. Cumhuriyet Halk Partisi İl Gençlik Kolları Başkanı Oğuzhan Demir, MESEM uygulamasının çocukları okul ortamından uzaklaştırarak işçileştirdiğini savundu.
A K P iktidarının her geçen yıl parça parça dağıtıp bir kenara attığı eğitim sistemiyle çocuklar işçileştiriliyor, gençler geleceksizleştiriliyor. Sonuç ne? Artan çocuk ölümleri, suça sürüklenen çocuklar, işsiz gençler, madde bağımlılığı, sonu gelmez depresyonlar ve intihar eden gençler. Bunların hiçbiri kendiliğinden olmuyor. Yaşadığımız tüm bu kötülük bir kara düzenin sonucudur. Bu kara düzenin bugünkü görüntüsü ise MESEM'lerdir. Nedir MESEM? İktidara göre mesleki eğitim merkezleri. Bize göre düzenin kirli çarkları arasında eriyip giden, okul çağı, okul çağında iş, işçileştirilen, yitip giden çocuklar demek. Bu sistemde çocuklar eğitim almıyor, geleceğe hazırlanmıyor. Ucuz iş gücü olarak görülüyor ve sömürülüyor. Eğitim reformu girişiminin iki bin yirmi beş eğitim izleme raporuna göre iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında MESEM'e devam eden üç yüz doksan iki bin sekiz yüz seksen yedi öğrenci var. Bu sistem, bu sistem yüzünden yüz binlerce çocuğun okulla bağı kesiliyor.
İş cinayetine kurban giden çocuklar ve onların acılı aileleri için ses çıkarmak zorunda olduklarını dile getiren Demir, C H P gençliği olarak çocukların eğitim hakkından mahrum bırakılmasına, atölyelerde can vermesine sessiz kalmayacaklarını belirtti.
Okulda olması gereken çocukların atölyelerde emeği sömürülmesin, çocuklar iş cinayetlerine kurban gitmesin diye mücadele etmek bu ülkede yaşayan biz gençlerin boynunun borcudur.
Bizim durduğumuz yer son derece nettir. Tıpkı bizler gibi, tıpkı bizler gibi ses yükselten iktidarın bu kirli düzenini, mesem uygulamasını protesto ettiği için hukuksuzca tutuklanan Türkiye İşçi Partili on altı arka-, on altı arkadaşımızla dayanışma içerisinde olduğumuzu buradan açıkça ifade etmek istiyoruz. Arkadaşlarımızın yarım bırakmaya çalıştığınız sözleri bizlere emanettir. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi gençliği olarak çocuklar eğitim hakkından mahrum kalmasın, atölyelerde can vermesin istiyoruz. Parasız, bilimsel, demokratik eğitim istiyoruz. Biz gençlere dayatılan işsizliğe, geleceksizliğe ve baskılara karşı ses yükseltiyoruz.